Güzel insanlar merhaba. Sizlere bu videoda kripto para borsalarının öneminden bahsedeceğim. Bunlara ek olarak hangi borsalarda reel parayla işlem yapılır, banka hesabından nasıl para transferi gerçekleşir, stable coinler ve kimlik doğrulama prosedürlerinden bahsedeceğim. Bir de iyi bir kripto para borsası için kriterlerimiz nelerdir bunları anlatacağım. Keyifli seyirler. Arkadaşlar öncelikle şu soruyu soracağız. Borsa neden önemli? Dünya üzerinde bir sürü borsa var. Türkiye'de benim bildiğim sağlam 5-6 tane ve globalde de çok önemli her ülkede farklı borsalar var. Bunların hangisini veya hangilerini seçeceğiz, hangilerinde işlem yapacağız? Öncelikle her borsada itibari para yani gönderdiğiniz gerçek para ile işlem yapılmıyor arkadaşlar. Peki nasıl yapacağız? Arkadaşlar şöyle düşünelim. Elimizde banka hesabımızdan para gönderip işlem yapabileceğiniz borsalar var. Ama bir de bu borsalara gönderdiğiniz paraları transfer edip sizlere daha fazla seçenek sunan coin token alabileceğiniz borsalar var. Örneğin Türkiye için konuşuyorum. iCrypex, Paribu, BTC Türk, Binance TR, FTX TR bunlar en bilinenler gibi Türkiye'deki borsalarda açmış olduğunuz hesaplara banka hesabınızdan para gönderebiliyorsunuz. Ama global olan Binance, en çok kullanılan Binance olduğu için onu başta söylüyorum. FTX, Gate.io gibi global bir borsaya banka hesabınızdan direkt para gönderemiyorsunuz. Bütün bu işlemleri nasıl yapacağınız hakkında kanalımda ayrıntılı videolar bulabileceksiniz. Daha sonra bu borsalara Türk lirası gönderdiğiniz için Türk lirası ile işlem yapabiliyorsunuz. Yani Türk lirası ile Bitcoin, Ethereum artık kullandığınız borsalarda Türk lirası ile işlem yapılan hangi coinler, tokenlar varsa onları alabiliyorsunuz. Ama bizim borsalarımızda global borsalarda olan coin ve tokenlardan daha az miktarda var. Yani global borsalarda yatırım yapmak istediğimiz birçok coin ve token'ı bulabiliyoruz. Ben global borsalarda daha fazla coin, token'a ulaşmak ve işlem yapmak istiyorum. Bunu nasıl gerçekleştireceğim derseniz öncelikle itibari yani reel paranızı Paribu, BTC Türk, Binance TR gibi borsalara yollayıp o borsada ilgili paritede işlem yaptıktan sonra kripto paranızı global bir borsaya aktarmak olacak. Bunların nasıl yapıldığı ile ilgili videolar kanalda mevcut. Genelde yapılan şeylerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Türk banka hesabı olan bir yatırımcı öncelikle parasını Türk borsalarına transfer eder. Sonra o borsada 1 dolara sabit stable coin alır ve bu aldığı stable coin'i artık USDT mi, Binance USD mi, USDC mi her neyse bunu ağ üzerinden daha fazla coin seçeneği olan global bir borsaya aktarır. Olay bu. KYC yani kimlik doğrulama prosedüründen de bahsetmek istiyorum. Bütün borsalarda bu olay vardır. İngilizce açılımı Know Your Customer, merak edenler için. Yani siz bir borsaya kayıt olduğunuz zaman borsalar sizden kimlik numaranızı, telefon numaranızı, mail adresinizi ve genellikle selfie olarak göndereceğiniz fotoğrafınızı ister arkadaşlar.
Güvenlik için bu bilgilerin verilmesi gereklidir ve bu bilgilerin hepsi sizin hesabınıza güvenli bir şekilde girebilmeniz içindir arkadaşlar. Kriterlerimize de gelecek olursak güvenlik çok önemli. Bilmediğiniz, adını önceden duymadığımız borsalara özellikle yok bana kayıt ol 100 dolar hediye, yok 200 TL değerinde Bitcoin hediye diye kampanya yapan global olarak çok bilinmeyen borsalara kayıt olup paralarınızı transfer etmeyin, hepsini kaybedersiniz. Geçtiğimiz sene yaşanan Thodex kripto para borsası dolandırıcılığı hepimize örnek olmuştur. Bunun sadece Türkiye değil globalde de birçok örneği var arkadaşlar. Buna ek olarak işlem yapacağınız borsanın likiditesi önemli. Çünkü likiditesi olmayan borsalarda işlem yaparken aldığınız coin'i satarken alıcı bulamazsınız. O işlemi gerçekleştiremezsiniz. O yüzden likidite önemli. Arkadaşlar ek olarak da komisyon oranları çok önemli. Yani siz kripto para alıp satarken borsaya ödeyeceğiniz işlem ücretinin yüksek olmaması gerekiyor. Bunun için de borsalar kendilerine daha fazla kullanıcı çekmek için referans sistemi geliştirmiştir. Yani siz arkadaşınızın referans koduyla kayıt olursanız yapacağınız işlemlerde ömür boyu %10-20'ye kadar komisyon indirimi kazanırsınız. Referans kodsuz borsalara hesap açmayın. Gidin kayıt olacağınız bir borsada işlem yapan arkadaşınız, tanıdığınız varsa onun referans koduyla kayıt olun. Ek olarak açıklamalar kısmında benim kullandığım borsaların referans kodları da mevcut. Linklere tıklayarak bu kayıt işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Kolaylık olsun diye ben aşağıya bıraktım. Başka ne önemli derseniz arkadaşlar, benim için kullanıcı arayüzü çok önemli. Web sitesi ve mobil uygulaması var mı? Kullanımı nasıl? Bunlar önemli şeyler. Borsaları seçerken dikkat edeceğimiz önemli unsurlardan biri. Arkadaşlar bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.